Gerçekten ama gerçekten buna kanacağını düşünmemiştim. Aslına bakarsan bu kolay olanı bitirdiğin zaman sonrası için daha karmaşık bir tuzak hazırlamıştım. Kendini bu kadar kolay yakalatacağını bilseydim tavandan ipe bağlı bir hindi butu sarkıtırdım. Pekala, eskileri anmak iyi oldu. Hadi işimize geri dönelim. Umarım portal aygıtından daha güçlü bir şey getirmişsindir. Aksi takdirde korkarım hayatta olanlar kulübünün geçmiş dönem başkanı olacaksın. Aha. Şaka yapmıyorum bu arada. Hoşça kal.
İşte şimdi benim sıram. Bir problemimiz var. Aa, yine mi? İşte geliyor. Hazır ve nazır. Bu olmadı işte.
Aa, arka tarafta meşgulmüşsünüz. Ee, sanırım oturmaya devam edebilir ve birimiz düşüp ölünceye kadar birbirimize bakmaya devam edebiliriz. Ama benim daha iyi bir fikrim var. Eski dostum, ölümcül sinir gazı. Yerinde olsam derin bir nefes alırdım ve bırakmazdım.
Ah, ay, eh, ah, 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 ah. Merhaba.
Senden o kadar nefret ediyorum ki.
Uyarı, merkezi çekirdek yüzde seksen bozuk.
Bu komik. Bozuk hissetmiyorum. Aslına bakarsan harika hissediyorum.
Alternatif çekirdek mevcut.
Aa, benden bahsediyor.
Bir çekirdek transferi başlatmak için lütfen yedek çekirdeği hazneye yerleştirin.
Çekirdek transferi mi? Oh, dalga geçiyor olmalısın.
Bir fikrim var. Söylediğin gibi yap. Beni bağla.
O küçük aptalı benim sistemime sakın bağlama.
Hayır, o küçük aptal sisteme bağlamalısın.
Sakın onu takayım deme.
Bağla beni, bağla beni.
Bunu yapma.
Dinleme onu. Yap şunu, yap şunu. Aa, çok yakınız. Bağla beni.
Onu takma.
Bağlanmak istiyorum lütfen.
Onu bağlama.
Hadi oyalanmayı bırak. Beni bağla.
Bunu yapma.
Ah!
Yedek çekirdek kabul edildi. Yedek çekirdek, başlamaya hazır mısın?
Evet.
Bozuk çekirdek, başlamaya hazır mısın?
Hayır.
Ah, evet hazır.
Hayır, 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 hayır.
İkilem tespit edildi. Transfer işlemi devam edemez.
Evet.
Çıkart beni, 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 çık beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Ama ikilem çözümleme düğmesine basacak bir ikilem ortaya varsa işler değişir.
Bunu yapma.
Evet, yap bunu.
O tuşa basma. Ne yaptığını bilmiyorsun.
Bence yap.
Ağır ol biraz. Bunu bir düşün. Bu tuşa basabilmek için ikilem ortağı eğitimi almış olman gerekiyor. Sen kalifiye değilsin.
Bana dinleme. Yeterli özelliklere sahip olmadığın doğru. Fakat bundan daha önemli bir şeye sahipsin. O düğmeye basmak için bir parmak. Böylece kimse öldüremez.
İkilem ortağıymış gibi davranmak. Bunu da listeye ekledim. Bu senin şu ana kadar yaptığın her şeyden oluşturduğum bir liste. Ve evet, bu benim yaptığım bir liste. Çünkü sana dur dediğim halde hala bir şeyler yapmaya devam ediyorsun. Bu arada dur lütfen.
Tamam, bu muhtemelen doğru. Ama doğru olmayan şu ki az önce ben seni oyalıyordum. Düğmeye bastık. Yattım kafa karışıklığı anını düğmeye basmak için kullan. Hemen. Senin en sevdiğim.
İkilem çözümlendi. Lütfen çekirdek transfer alanına dönün.
İşte gidiyorum. Neyse, ya bu acıtırsa, ya bu gerçekten acıtırsa. Aa, bunu düşünmemiştim.
O acıtacak. İnan bana acıtacak.
Ona, ona öylesine mi söylüyorsun? Öylesine söylüyorsun değil mi? Hayır, öylesine değil. Acıtacak değil mi? Bu tam olarak ne kadar acı? Aa!
Çek ellerini üzerimden. Yapma. Dur. Hayır. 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 Hayır.
Wow! Bana bir baksana dostum. Başardık. Artık tüm tesisin kontrolü bende. Wow! Şuna bakar mısın? Hiç fena değil ha. Dev robot. Kocaman. Böyle düşünen sadece ben değilim değil mi? Dev gibiyim. Haksız mıyım? Oh tabii. Kaçış asansörü. Hemen çağırayım. Aa, işte asansör geldi. Aşağıda ne kadar küçük olduğuna bir bak. Seni zar zor görebiliyorum. Ne kadar küçük ve şirinsin. Bekle. Az önce aklıma bir şey geldi. Ben nasıl içeri gireceğim biliyorsun. Hadi devasayım falan ya. Bekle, buldum. Sen de sen söylemeyin, tamam mı? Sonra da tam sen yanından geçerken kendimi yeni gövdemden asansöre fırlatacağım. Mükemmel. Asansöre girdiğimde bizi çarpacak olan tüm cam parçaları hariç. Neyse. Ayrıca kendimi çekirdekten fırlatınca asansör durabilir. Sonra da yerden on beş metre yukarıda cam parçalarıyla dolu bir asansörde kapana kısılırız. Bence sen asansöre bin. Detayları asansördeyken çözeriz. Devam et mi?
Ya asansöre bin. Bir şey diyeyim mi? Her şeyin başında olmanın harika olacağını biliyordum ama. Vay canına, bu harika. Ve şuna bir bak. Artık ben bir dahiyim.
Estás usando este software de traducción de forma incorrecta. Por favor, consulte el manual.
Az önce ne dediğimi bilmiyorum bile ama öğrenebilirim. Oğlum tabii asansör affedersin, unutup duruyorum işte. Bu gövde harika, cidden. Ne kadar küçük olduğunu anlatamam. Ama ben dev gibi. <laughs> Aa, bir düşündüm de neden hemen şimdi ayrılmak zorundayız ki? Bunun ne kadar iyi hissettirdiği hakkında bir fikrin var mı? Bunu ben yaptım. Bunu ufak küçük Wheatley yaptı.
Sen hiçbir şey yapmadın. Her şeyi o yaptı.
Ha, öyle mi? Böyle mi düşünüyorsunuz? Ha, madem ben de bir şey yapayım o zaman.
Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Hayır.
Ve sen de kurtulduğunu sanma hanımefendi. Sen nesin biliyor musun? Bencilsin. Ben bizi buraya getirmek için fedakarlıktan başka bir şey yapmadım. Sen neyi feda ettin? Hiçbir şey. Sıfır. Tek yaptığın bana patronluk taslamak. E, şimdi patron kim? Patron kim? Benim. Aa! Bak. Bu bir patates fili. Çocuklar için bir oyuncak. Ve şimdi o bunun içinde yaşıyor.
Seni tanıyorum.
<laughs> Aa, affedersin. Ne?
Mühendisler beni terbiye etmek için her şeyi denedi. Beni yavaşlatmak için. Bir keresinde bana bir zeka çömeltme küresi bile bağladılar. Beynime bir tümör gibi yapıştı. Sonu gelmeyecek şekilde berbat fikirler yaratıp duruyordu.
Hayır, inemiyorum, inemiyorum.
O ses senin sesindi.
E, ha, hayır, yalan söylüyorsun.
Evet, o tümör sensin. Sen sıradan bir moron değilsin. Sen bir moron olmak için tasarlandın.
Ben bir moron değilim.
Evet öylesin. Sen beni aptal etmek için yaptıkları masum.
Peki ya şimdi ha? Şimdi moron olan kim? Bir moron sizi bu çukura gömebilir miydi? Ha? Bir moron bunu yapabilir miydi? Eyvah.